Bin oyunu ve yeniden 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 Dzeko arkadaşımızdan gelmiş bizlere iki liralık betile izleyeceğiz. Şimdiden bol şanslar diyorum. Umarım güzel bir kazanç almıştır burada. Bizlere de güzel bir seyir zevki yaşatacaktır diye düşünüyorum. Şans kazancı şimdiden bol olsun. Sizlerin de bu tarz maksimum rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalımızdan göndermeyi unutmayın. Telegram kanalımızın linki videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda tüm benim oynadığım, önerdiğim sitelerin güncel adreslerini görüntüleyebilir. Gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. İlk uzatmalarımız gelmeye başladı abi. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Bazen çok hızlı e, konuştuğumu fark ediyorum. O yüzden daha sakin, daha <laughs> yavaş konuşmaya karar vereceğim gibi. E, kendimi dinlerken bazen ben bile yoruluyorum çünkü. Değil mi? Valla bazen yoruluyorum, ne yalan söyleyeyim. Oh. Abi son zamanlarda birkaç günden beri hava çok e, ısındı, fark ettiniz mi bilmiyorum ama sonrasında da kar veriyor. Demek ki hep böyle oluyor ya. Birden hava değişimleri ya yağmura ya kara sebep olabiliyor ama ne yazık ki bulunduğumuz konumda kar mar yok. Bu bir tık üzücü ya. Bir tık bir tık bir tık bir tık bir tık, bir tık böyle üzücü. Ne tarafa yağıyor bu kar? Karadeniz'den geleceği söyleniyordu. Herhalde Karadeniz tarafına. Nereye? Sakarya'ya mı yağar? Nereye yağar? Karadeniz. Belki Kırklareli tarafına yağabilir mi? Kırklareli. Karadeniz'den geleceği söyleniyor da ben birazcık daha e, Marmara tarafını düşünerekten <laughs> konuşuyorum tabii. Trabzon, Trabzon aklıma gelmiyor. Kar bu sene gördüm de havada hiç havada gördüm ama çok çok az yağıyordu abi. Yerde çok gördük ama havada görmek daha nasip olmadı. Artı on iki daha geldi. İşte o kar yağarkenki zevki yaşamak istiyorum. Çok tatlı oluyor, çok güzel oluyor, çok keyifli oluyor. Bir de yanına ne yapacaksın biliyor musun? Bir şişe de şarabını açacaksın abi. Karınla, kocanla, sevgilinle, manitanla, artık kimle olursa olsun sohbetini yapacaksın. Evde dışarıda fark etmiyor. Kar yanında olursa daha keyifli tabii de. <laughs> Hangi gün? Perşembe mi ya çarşamba yağabilir diyorlardı. Bugün günlerden hmm, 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 güzel mi? Nasıl oluyor la şimdi dur. Bu güzel gibi duruyor tarihler aslında. Kendi açımdan dedim ki böyle acaba bir e, başka yerlere kaçabilir miyim? Kar yağan yerlere falan pişman. Onu kendi içimde düşündüm de izin tarihlerime falan bakıyordum. Güzel. Fena değil. Güzel güzel. Beğendim. Ama şu an hiçbir yerde kar göstermiyor benim taraflarımda. Kaç spin oldu da bu arada? Daha ha, bin x'e yeni ulaşmış. Var var muhabbetinde. Yemin ediyorum başka muhabbetlerden oyunu unuttuk da çok önemli değil ya. Sugar Rush'a alıştık zaten abi. Uzatıyor uzatıyor. üç beş kazanç veriyor gönderiyor. <laughs> Bu da son spin diyelim. Tebrik ettim C Q arkadaşımız da iki liraya beş bin dört yüz liralık güzel bir kazanç sağlamış. Daha da güzel kazançlar olması dileğiyle geçtim sizlerle sıradaki oyunumuza. Zeus versus Hades ile devam ediyoruz. Yılmaz Durmaz abimizden farmdan gelmiş, sekiz x'le başlamış maşallah. Fark etmiyor. üç x yine en yükseğini çekmiş. Buradan Buradan iki x'i çekmiş abi. Vallahi bir liralık bet ile yine bin liranın üzerinde bir kazanç alacaktır diye tahmin ediyorum. bin yirmi yedi lira daha da güzel kazançların olsun abim. Güzel bir oyun izlettin bizlere. En azından farmdan kısa ve öz oldu. Geçtik sizlerle de sıradaki oyunumuza. Sweet Bonanza bin altı liralık bet Yusuf Paşa agamızdan gelmiş. Hadi bakalım abi. Spin'e girmeden zaten dünyaları patlattı galiba.
Tebrik ettim e, Yusuf Paşa abimiz de valla altı lira yirmi bin dört yüz altmış dört liralık harika bir kazanç dedik. Geçtik sıradaki oyunumuza. Bu neymiş? Aa, böyle bir oyun vardı değil mi? Tiny Tots. Tiny Tots. Doğru doğru. Değişik bir oyun vardı. Kurbağalı murbağalı. Geçen çıkmıştı bu oyun. Güzel bir oyun bu arada. Kimden gelmiş? Memocan arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Hmm, bu jackpotlu olan bonus galiba. Mayor gelir her türlü herhalde. Geldi yirmi beş lira. Beni çok çökmüş lan. Dur bakalım. Grand'ın G L A'sı geldi. Artı dört de spin verdi. Güzel. Grant'ta kaldı ikicik. Aynen. Hepsini aldığını düşünsene abi, çok iyi. Bir de haydi Grand geliyor galiba. Grand geliyor abi. Aa, olan tekrar gelebiliyor mu? Nasıl ne? Ha, bir sonrakine dolduruyor, okey. Çok uzattı ama fark ettin mi?
Hala gel. E bu kadar abi. E bu kadar abi, sekiz bin yedi yüz elli lira. Peki iki grand yok mu? Bir grand daha dolduracak şimdi. <laughs> Bak D'si geldi bile. Orada Mayor da gelebilir ya. Sadece C kalmış orada. Yok. Spin de azalmıyor. Yani sürekli ekstra spin verdiği için yemin ediyorum şeyden beter oldu. Sugar Rush'tan beter oldu. Bu nasıl iş oldu lan? Vallahi Sugar, Sugar Rush'tan beter oldu. Sizlerin de bu tarz max win rekor kazan... O bir tane daha grand gelebilir galiba bu arada. Buna hiç bakmadım da. Sizlerin de bu tarz max win rekor kazanç videoları varsa bizlere lütfen Telegram kanalımızdan göndermeyi unutmayın. Telegram kanalının linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda tüm benim oynadığım ve önerdiğim sitelerin güncel adreslerini gönül rahatlığıyla sizler de görüntüleyebilir. Gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Ama hepinizi Telegram kanalımıza beklediğimizi bir kez daha belirtmek istiyorum. Çıkın çıkın gelin efendim. Bir minör daha geldi. Hakkını vermiş ya jackpot'un. Ama bu şu Mayor sabahtan beri orada var ya, sinirim bozdu.
Bu şekilde de bitirdi. Tebrik ediyorum Memo Can arkadaşımızı. iki buçuk liralık bet ile yani on bine yakınla güzel bir kazanç sağlamış. dokuz bin yedi yüz elli lira olarak otuz iki free spin sürmüş maşallah. Maşallah. Muertos Multiplier Megaways oyunu ile devam ediyoruz. Uğur arkadaşımızdan gelmiş bir liralık bet ile izleyeceğiz. Uzun zaman olmuştu ya Muertos Multiplier görmeyeli buralarda. Çok da sevdiğim, eskiden de çok oynanan oyunlardan bir tanesiydi bu arada. on iki spin gayet güzel. Gayet tatlı, gayet hoş. <laughs> Ya az önce bir tane film gördüm. Çok ilgimi çekti. Adı neydi ya? D J Ahmet galiba. Kuzey Makedonya'da mı? Nerede geçiyormuş? Var mı acaba böyle trailer trailer? İzleyemedim de bak şu şeyden sonra bir trailerını izleyeyim. Varmış trailer. Acaba nerede yayınlanıyor bu? Sinemalarda falan var mı? Bir görmek lazım. Konusu acayip ilgimi çekti. Ben çok severim böyle Trakya tarafı veya biliyorsunuz Balkan taraflarını. Trakya, Balkan, Trakya, Balkanlar zaten benzer yerler abi. Tam filmlerini severim. Cidden hoşuma gidiyor benim. İzlemesi ayrı keyifli geliyor. Bilmiyorum e, <laughs> neden öyle ama hepsini tabii ki izlemiyorum da. Sadece bir replik gördüm. Karşıma çıktı. İlgimi çekti. Ama e, dedim sizden gelenler videosu çekelim. Oy, bunları fulllemiş. yüz yetmiş iki çarpanla beraber semboller düşük olunca. Neyse bunlar da geldi. Kaç spin kaldı ki? üç spin var. Bu yakınlarda Bu yakınlarda kimin filmi yapmaları lazım biliyor musunuz? Ben biliyorum abi. Siz düşünün, ben söyleyeceğim bir sonraki şeyde bak. Siz düşünün şimdi. <laughs> Siz düşünün. Tebrik etti Uğur arkadaşımızı bir liraya bin üç yüz elli dört liralık harika bir kazanç elde etmiş. Daha da güzel kazançları olur umarım. Geçelim sıradaki replay'imize sizlerle. Sweet Bonanza. Ana normal Sweet Bonanza bin değil. Ayda. Kimden? Ferhat Özker arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Bu arada Ferdi Baba'nın abi.
Genelde Türkiye'de biliyorsunuz sanatçılar e, ne yazık ki ne yazık ki vefat ettikten sonra böyle bir ön plana çıkıyor. Ki e, Ferdi Baba da Türkiye'nin en meşhur arabesk şarkıcılarından bir tanesi. Bir tanesi değil, direkt kendisi ya. Direkt en meşhuru kendisi yani. Ferdi Baba'nın üzerine yok yani. Adam e, adam konserlerinde kaç bin kişi gidiyormuş ya. Daha öncesinde konuşmuştuk bu konuyu zaten hatırlıyorsanız. iki yüz bin kişi kapasiteli şey konseri vermiş ya. Neydi o, Gülhane Parkı'nda konser vermiş ya. iki yüz bin kişi ne demek biliyor musun? iki yüz bin kişi baba. Ve şarkıları da gerçekten çok güzel yani. Mal varlığı da geçen gördüm. Ee, ya biliyorsunuz bu tarz şeyler çok meşhur oluyor da bence çok gereksiz yani. Ee, haberler bence bu tarz şeylerin söylenmemesi gerektiğini düşünüyorum ben ya. Yok mal varlığı şu kadarmış, yok mal varlığı bu kadarmış, yok şu şu çocuğuna kalmış, bu bu çocuğuna kalmış. Bu sefer hiçbir şey olmuyor ki, gizlilik kalmıyor ki. Her şeyi anlattıktan sonra yani bu kadar da olmaması lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum da. Neyse, güzel mal varlığı varmış ama oha, bu da kaç spine gitti la. Vallahi kaç spine gitti, bir Sweet Bonanza izleyelim dedik. Abi kimin ne kadar parası varsa ya gerçekten bizi ilgilendirmiyor olması lazım diye düşünüyorum ben. Çevremde de artık insanların ne kadar parası olduğu olduğuyla hiç ilgilenmiyorum ya. Daha çok versin ya. Daha çok versin ya. Vallahi daha çok olsun. Yoksa kıskançlıklar başlar, o başlar, bu başlar. Ya hiç girmeyelim ya vallahi. Bazen çok yoruluyorum bazı şeylerden, o yüzden var ya bu e, trip olaylarına, kızgınlık, kırgınlık olaylarına hiç takılmak istemiyorum. Küçük çocuk da değiliz. E, bazen bazı yerlerde birbirimizi alttan almamız gerektiğini düşünüyorum. Hem arkadaşlık konusunda hem e, sevgililik hem eş konusunda, aile konusunda özellikle e, hemen her şey alınırsak olmuyor, bazı şeyler yürümüyor. Oy, çok güzel patladı bu arada. Buraya güzel bir çarpan var. on numara gider. Bir de yüz x gelirse tadından zaten yenmez diyeceğim de. Yeşillerde patladı. yirmi x. Olsun. Yine de güzel çarpan bu arada. kırk yedi çarpanla beraber de on bin sekiz yüz yirmi sekiz. Buraya düşünsene bir bin x geldiğini abi. Bak Sweet Bonanza bin olduğunu düşün. Buraya bir bin x geldiğini düşün. Kafayı yemez misin ya?
Son iki spin'e giriyoruz artık. Bugünkü sohbet muhabbet biraz daha farklı oldu. Ben de sanki içim mi döktüm, ne oldu, ne bitiyor anlamadım ama güzel oldu ya. Böylesi daha kafi bence. Bence öyle. Yine mi artı beş attı? Bugün şu ana kadar izlediğimiz en uzun Sweet Bonanza mı abi? Gerçekten şu ana kadar izlediğimiz en uzun Sweet Bonanza bu olması lazım. Kaç spin oldu saymadım ama. Son spin herhalde artık. <laughs> He. Buradan da iki yüz yetmiş lira yazdı hanesine. Tebrik ettim Ferhat Özker arkadaşımızı on sekiz bin altı yüz yirmi liralık harika kazancından dolayı. Daha da güzel kazançlar senin olması dileğiyle, sizlerin olması dileğiyle geçtim sıradaki oyunumuza. Gates of Olympus oyunundayız. Kimden gelmiş? Kaan arkadaşımızdan iki buçuk liralık bet ile duble özellik kazanma şansı açıkken beş yüz x gen gelmiş abi. Ne güzel de patlamış. Hey maşallah, bir de bunlar da patlıyor. Yeşil. Oy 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 oy. Oh, bir de elli x. Sembol gelmez ama ya buraya kadar der. Aynen öyle ama on yedi kırkla valla beş yüz elli x on bin liraya yakında harika bir kazanç, ne diyelim. Daha güzel kazançların olsun Kaan, ve de farmdan gelmiş bu kazanç. Hadi geçelim bakalım sıradaki replay'imize. Sweet Bonanza bin oyunundayız. iki liralık bet Alfred arkadaşımızdan izleyeceğiz. Sizlerin de bu tarz maksimum rekor kazanç videolarını lütfen bizlere Telegram kanalımızdan göndermeyi unutmayın. Telegram kanalının linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda tüm benim oynadığım ve önerdiğim sitelerin güncel adreslerini görüntüleyebilir. Gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Telegram kanalımıza da hepinizi bekliyorum. Çıkın çıkın gelin. Kapımız daima herkese açık efendim. Ee, oha ikinci bin x kaçıyor lan. Bunu çıkardın ama ha iyice. üç oldu. Bu denk geldi artık ya. Bir zahmet gelsin. Vallahi boku çıkacak yoksa ya. üç adam aynı oyun içerisinde üçüncü bin x'i yakalıyor. Yakalayamıyor gerçi. <laughs> Kaçırıyor. Yakalıyor demek pek doğru olmaz. Güzel güzel. Daha da güzellerini sizlerden izlemek adına abi dediğim gibi Telegram kanalımıza, kanalımıza hepinizi bekliyorum. Ee, beni desteklemek için de videolara beğeni ve yorum atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.